Gündoğan yolunun kenarındayız. Yalıkavak istikametinden Gündoğan'a giden yol şöyle devam ediyor. Karşıda Destan 18 dönümlük diğer portföyümüz ve üzerinde bulunduğumuz yerde 2,5 dönümlük bir parselimiz. Bu bölge planlama alanı içerisinde kalıyor. Şu anda uygulama imar planı çıkmadı. Ama gördüğünüz gibi top sahası hemen altımızda. İçinde bulunduğumuz duvarlarla çevrili alan, şu kayalık alan, hepsi arazimizin içinde kalıyor. Buradan kesintisiz bir manzaramız da var. İşte Gündoğan'da tek başına sağlam bir ev yapalım. Manzarası da güzel olsun. Ama Gündoğan'da sıkışık iç içe kalmayalım dediğiniz yer burası olacaktır. Parsel yapılaşma için uygundur. Burada gördüğünüz aşağı yola kadar devam eder şu aradan. Sağ tarafımız Hebil tarafı, sol tarafımız da Kızılburun tarafı kalıyor. Şurası Gündoğan'ın eski köyü. Biz Gündoğan'ın batı bölümündeyiz çünkü. Duvarlarla çevrili alanımız, güney sınırımız. Şu yükseltiye gidelim. Manzaramızı da alalım. Bir konut yapılacağı zaman konuşlanılacak yer hem toprak bakımından kayalık olduğundan verimsiz alan hem de sağlam zemin. Şöyle kesintisiz manzaramız olan bir konumumuz var. Görülen alan, duvarlar bu taraftan sınır. Yalıkavak Torba Karayolu karşımızda. Araçlar geçtikçe görünüyor. Dalda Yapı Market'in olduğu yer. Yalıkavak Sanayi Sitesi'nin üst tarafı görünüyor. Yolun üstünde. Alt tarafa doğru meyilli bir alan var. Bu futbol sahası içinde bir çalışma yapılıyor. Burası da hayata geçirilecek. Gündoğan'ın güzide bir bölgesi haline gelecek. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.